Özel harekattaki ve tüm askeri birliklerimiz, güvenlik kuvvetlerimiz, Türk milletinin hakkını helal edin. Türk milleti size yaptıklarınız ve verdiğiniz emek, can, kan uğruna bütün hakları helaldir. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Unutulmasın ki bu ülkede evlatlar yetim kalmasın diye kendi evlatlarını yetim bırakan babalar var. Buradan tüm özel, özel harekatçı kardeşlerimize selamlar olsun. Ruhları da şad olsun.
Özel Harekat, sizler varken rahat uyuyoruz. Size minnettarız.
Özel Harekat, sizden gurur duyuyoruz.
Vatan size minnettar.
Buradan e, Türkiye'nin dört bir tarafında, özellikle doğuda e, vatanımızı koruyan askerimize, polisimize teşekkür etmek istiyorum. Biz burada rahat dolaşabiliyorsak, bu bayrağımızı üzerimizde taşıyabiliyorsak bunlar sizin sayenizde. Allah sizden razı olsun. Dualarımız sizinle.
Özel Harekat, Türkiye sizinle gurur duyuyor.
Özel Harekat, yediğiniz içtiğiniz helal olsun. Allah sizlerden razı olsun.
İyi ki varsın Özel Harekat. Türkiye sizinle gurur duyuyor.
Özel Harekat, bizler anayız, vatanı evlat gibi koruruz. Çağırın biz de gelelim.
Riders Kulübü olarak
Minnettarız. İyi ki varsınız.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.